Evet evlatlar, şimdi geldik geçen sene 6. sınıfta öğrendiğiniz bilginin bir kere daha uygulanmasına. Buradan başka bir yere geçiş yapacağız. Çemberin tekrar tekrar söyleyelim. Ölçüsü vardır, 360 derecedir tamamı. Bir de çemberin uzunluğu vardır, o da 2 pi r ile bulunurdu arkadaşlar. Buralara lütfen dikkat edin. Şurada çok güzel bir bilgi var. İnşallah okuyorsunuzdur. <laughs> Öyle ümit ediyorum. Şimdi ne demiştik geçen sene? Geçen videoda da söyledim. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Bir çember çizin, merkezi belli olmak üzere tabii ki. Siz şu çemberi bir ip dolayın, bu ipi açın arkadaşlar, uzunluğunu bulursunuz, çemberin uzunluğunu. Çemberi çizdiğinize göre yarıçap da bellidir arkadaşlar. Yarıçap belli olduğuna göre çapı da bellidir arkadaşlar. Çevreyi uzunlukla ölçebilirsiniz. Yarıçap da belli olduğuna göre çemberin çevresini çapına böldüğünüz zaman bulacağınız sayı neydi? 3,14 ile başlayıp sonsuza kadar giden fakat hiçbir zaman devretmeyen bir sayıydı. Buna da pi sayısı adını verdiğimizi söyledik. Matematikte bu pi sayısı sorularda genellikle 3 olarak, ortaokulda genellikle 3 olarak alınıyor. Bazı sorularda 3,14 olarak alınıyor. Bazı sorularda 22 bölü 7 olarak alınıyor. Bazı sorularda da pi olarak kalıyor arkadaşlar. Bunları bilin lütfen. Kimi sorularda 3, genellikle ortaokulda 3 aldırıyorlar işlem kolaylığı olsun diye. Lisede bazı sorularda 3,14, 22,7 alan da var. Çünkü 22 bölü 7'nin yaklaşık değeri böyle, 3,14'lü. Kimi sorularda da pi sayısı olarak kalıyor. Şimdi sorulara bir bakalım. Soruda söyler size, tamam mı, ne yapacağınızı. Çapı 16 olan çemberin çevresini bulun. Pi'yi 3 alın. Çemberin çapı 16 ise yarıçapı 8'dir. O zaman çevre 2 çarpı pi çarpı yarıçap veya çap çarpı pi de diyebilirsiniz. Hocam 2R 16'ymış. 16 çarpı 3'ten 48 de deme hakkına sahipsiniz. Ne demiş? Yarıçap uzunluğu 14 santimetre olan çemberin çevresini bulun. Bakın pi'yi 22 bölü 7 alın demiş. Soruda belirtir. Yarıçapı 14'müş. O zaman 2 pi r. 2 çarpı pi'yi 22 bölü 7 aldım. Çarpı 14. Sadeleştirdim. 88 buldum.
Yarıçap uzunluğu 1 santimetre olan bir yüzüğün çevresini hesaplayın. Pi'yi 3 alın demiş. Yandaki yüzük çember şeklindedir. Gördüğünüz gibi yüzükler çemberdir. Çevresi 2 pi r olduğuna göre yüzüğün çevresi demek o çemberin çevresiyle aynı anlama gelir. Uzunluğuyla aynı anlama gelir. 2 pi r, 2 çarpı 3 çarpı 1'den, yani şurası 6 santimetrelik bir uzunluğa sahipmiş. Olay tam tersten de olabilir arkadaşlar. Çevresi, bakın bura önemli. Çevresi 14 pi. Bakın pi olarak bırakmış, hesaplamamış. Çevresine 14 pi demiş. Çevresi 14 pi olan çemberin yarıçap uzunluğunu bulun demiş. Çevre 2 pi r'ye eşit. 2 pi r 14 pi'ye eşitmiş. Bir denklemin sağında solunda aynı sayılar varsa onlara Allah selamet versin. Pi'lere güle güle. 2R 14'e eşitse R 7'dir. Bakın ben bu pi'lere güle güle diyorum ya. 8. sınıfta Allah nasip ederse sorularda görürsünüz bu muhabbeti. Yani yapmadı, etmedi, eylemedi demeyin arkadaşlar. İkinci soru var. Pardon, birlikte çözelim. 3 bölümü var. Ne demiş? Yarıçapı 1 bölü 2 metre olan bir tekerleğin, yarıçapı 1 bölü 2 metre olan bir tekerleğin 50 tur attığında kaç metre yol alacağını bulalım demiş. Arkadaşlar bir tur, bir çemberin bir turu çevresine eşittir. Bir tur çevreye eşittir. O zaman önce çevresini bulalım. Pi'yi 3 alın demiş. 2 pi r, 2 çarpı 3 çarpı 1 bölü 2. İkiler sadeleşir. Demek ki bir turunda 3 metre yol alacak. 150 tur attığına göre 150 metrelik yol alacaktır. Şurada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Haberiniz olsun, çok güzel bir bilgidir, okuyun onu. Gelelim artık yavaş yavaş sorulara bakın. Yanda ABCD karesinin içine karenin kenarlarına değecek, yani teğet olacak şekilde O merkezli 6 santim yarıçaplı. Bunu bak, bu sorunun devamını okumuyorum arkadaşlar. O zaman burası da 6. Değme noktalarında hep 6. Bakın sorunun devamını okumayın. Okumayın. Ne buldunuz? Karenin bir kenar uzunluğunu 12 buldunuz. Boyalı bölgenin çevresi. İşte geldik soruya. Diyor ki boyalı bölgenin çevresi. Evlatlar, bu boyalı bölgenin çevresi şu değil mi? Bakın. Boyalı bölgenin çevresinde bir gezintiye çıkıyorum bakın.
Boyalı bölgenin çevresinde bitti mi? Hayır. Şurası da boyalı bölgenin içerisinde. Bakın boyalı bölgeyi sınırlandıran çizginin üzerinde gezindi. O zaman ben neyi bulmam lazım? Bu siyah çizginin uzunluğunu bulmam lazım. Bu siyah çizgi hem karenin çevresi 48, bir de çemberin çevresi buradaki boyalı yer. Bu soru çok kritik bir sorudur. Özellikle o boyalı yer dediğine göre çemberin çevresi 2 pi r'den 36 santim, pi'yi 3 alın demiş. Karenin çevresi 48, 48 artı 36'dan 84'tür deme hakkına sahibim evlatlar. Şimdi bu iş bizim için o kadar basit ve pratik hale gelmeli ki elimiz alışmak zorunda arkadaşlar. Şimdi kalemleri elinize alacaksınız. Sayfa 20'ye geliyoruz. Hiç erinmeden diyor ki aşağıda verilen O merkezli çemberlerin uzunluğunu bulunuz demiş. Pi'yi de 3 alın demiş evlatlar. Haydi bismillah. Hiç erinmiyoruz. 2 pi r 60. 2 pi r 42. 2 pi r. Ne yapıyor? 96 mı? Yok, 72 yapıyor. 3 tanesini yaptık. Tekrarlayın arkadaşlar. 2 pi r. Bunu yok yapamıyorum edemiyorum demeyin bana. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Çemberin çevresi unutmayın çapla aslında pi sayısının çarpımıdır. O 2 r çarpı pi. 2 pi r buradan gelir zaten. Çapı 28 ise 28 çarpı 3'ten 84 derim direkt. Hocam yarı çapı 14 bulsaydım da 2 çarpı 3 çarpı 14'ten yapsaydım olur mu? Olurdu arkadaşlar. Çapı 40 ise 40 çarpı pi 120 santimetre olarak karşımıza gelir. Gelelim ikinci soruya. 2'de ise arkadaşlar çevreleri verilmiş yarıçapları bulmamız isteniyor. Pi'yi de 3 alın diye söylemiş. Hemen yazıyorum. 2 çarpı pi çarpı r 90'a eşitmiş. Yani 6 çarpı r 90'a eşit. Yani r eşittir arkadaşlar 15 olarak karşımıza gelir. 2 pi r 90'mış. Pi'yi 3 alın diyor gördüğünüz gibi. İkincisine bir bakalım. Çevre 78'miş. 2 pi r 78'e eşit. 6 çarpı r 78'e eşitse 78'i 6'ya böldüğünüz zaman 13, yarı çapını 13 bulacaksınız.
Hemen altındakine bakalım. 2 pi r 144'müş. 6 çarpı r 144 olduğuna göre r eşittir 26 olarak, 24 olarak karşımıza gelir. Burada çapı isteniyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çapı istendiğine göre çap çarpı pi çevreye eşit olduğuna göre siz 72'yi 3'e bölerek direkt 24 olarak çapını bulabilirsiniz. Hocam 2 pi r'den de yapsak olur mu? Olur arkadaşlar. Sonuncusunda çap çarpı pi 96'ya eşittir. 6 nereden geldi? Çap çarpı 3 96'ymış. Dolayısıyla çapı 32 santimetre olarak karşımıza gelir. Sayfa 21'e zıpladım. Soru soru gidelim. Üçüncü sorudayız. Yanda verilen O merkezli çember 10 tam tur attığında kaç santimetre ilerlemiş olur? Bir tur çevresine eşittir arkadaşlar. Çevresi. Çevre 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş, R 11. Dolayısıyla bir turu 66 santimdir. Ama 10 tam tur attığına göre 66 çarpı 10'dan 660 santim yol ilerlemiş demektir evlatlar. İkinci soruya bakalım. Pardon, dördüncü soruya bakalım. Soru soru gideceksek büyüterek gidelim. Yanda verilen O merkezli çember 20 tam tur attığında 480 santimetre ilerlediğine göre çemberin yarıçapı nedir? Şimdi 480'i 20'ye bölersem evlatlar ben ne bulurum? 24. Bu neye eşittir? Çemberin çevresine. Bu da neye eşit? 2 pi r'ye eşit. Dolayısıyla 24 6 r'ye eşitse yarıçapı 4 santimetre olarak karşımıza gelecektir evlatlar. Yanda verilen şekilde O merkezli çember karenin kenarlarına değmektedir. Yani teğettir. Karenin çevresi 124. Çevresi 124 ise 4 kenarı 24 ise 124'ü 4'e bölersem arkadaşlar bir kenarını 31 santimetre olarak bulurum. Yani şu arkadaş 31 santim. Aynısı burası. Burası 31 santim olduğuna göre çemberin arkadaşlar Çapı da 31 santimetredir. Çap da 31'dir. Çevresini soruyor. Çevre neye eşittir? 2 pi r. Yani çap çarpı pi diyebilirim. Çapı 31, pi'yi 3 alın demiş. 93 santimetredir şuradaki çemberin çevresi evlatlar. Burada ne demiş? Bir bakalım. Yukarıda verilen şekilde eş çemberler birbirine ve dikdörtgenin kenarlarına değmektedir. İyi değsinler. Anlaşıldı muhabbet. Çemberlerden birinin uzunluğu 72 santim. O zaman 2 çarpı pi 3 alın demiş. 2 pi r 72 ise r eşittir arkadaşlar 12. Bu r dediği yarıçap. Yani şuranın uzunluğu 12. Değdiğine göre burada 12. Eş çemberler dediğine göre şu arkadaş da 12'dir, burası da 12'dir. Hatta şu da çaptır, burası da 12'dir, burası da 12. Hocam bunu çizerek ne buluyorsunuz? Bakın soruda ne istiyor bu arada? Dikdörtgenin çevresi. İşte arkadaşlar şurayı ben 24 olarak buldum. Bu uzun kenarı da 24, 24, 48 olarak buldum. Dolayısıyla dikdörtgenin çevresi uzun kenarla kısa kenarını toplarım. 48 ile 24'ü toplar, 2 ile çarparım. Dolayısıyla 144 santimetre olarak karşımıza gelir evlatlar sorunun cevabı. Yedinci soruya gelelim. Yedinci soru ne demiş? Yanda verilen A ve B merkezli çemberler birbirine değmektedir. AC 10 santim. AC burada yarıçap. Hemen burası da 10 santim derim. CD 28'miş bakın. Bura 28 ise şu CD 28'miş. 10, 10, 20 buraya 8 kalır. O zaman burası 4'tür yarıçapı diyebilirim. Buna göre çemberlerin çevre uzunluklarının farkı. Şimdi A çemberinin, A merkezli çemberin arkadaşlar çevresini bulalım. 2 pi r yarıçapı 10'dan. B merkezli çemberin çevresi 2 pi r dediğim yarıçapı 4. O zaman 60'tan 24'ü çıkardım. Çemberlerin farkı, uzunluklarının farkı 36 santimetre olarak karşımıza gelecektir.
8. soruya bakalım. Yanda verilen şekilde eş çemberler birbirine ve karesel bölgenin kenarlarına değmektedir. Karenin bir kenarı 12 santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin çevresi. Boyalı bölge dediği şurası arkadaşlar, çıkmamış. Şuralar. Şuradaki boyalı bölgelerin çevresi. Şimdi karenin bir kenarı 12 santim. Ya da şöyle yapalım önce. Öğretmenim neyi bulacağız? Şimdi bu boyalı bölgenin çevresi bir, dikkat ederseniz kareden oluşmakta. Boyalı bölge tek bir noktada değiyor, haberiniz olsun. Teğet demek bu. Çemberlerin çevresinden oluşmakta. Gördüğünüz gibi boyalı bölgenin çevresi denildiği zaman o zaman 4 tane çemberin çevresini, bir tane de karenin çevresini bulmak zorundayım. Şimdi karenin bir kenarı 12'ymiş. Bura 12 olduğuna göre arkadaşlar ve çemberler eş olduğuna göre bunların yarı çapları arkadaşlar 3'er santim olmak zorundadır. Haberiniz olsun. O zaman boyalı çevre neye eşit? Bir karenin çevresi 12 çarpı 4 artı 4 tane çemberin çevresi. Pi'yi 3 alın demiş. 2 Pi 3, yarı çapı da 3, işte bundan çarpı 4 tane diyebilirim. Yani 48 artı 18 çarpı 4 72'den 120 santimetre olarak karşımıza gelir evlatlar. Ne demiş? Uzunluğu yani çevresi 88 santimetre olan bir çemberin çapı yarı çapından ne kadar fazladır? Bakın pi'yi 22 bölü 7 alın demiş bu sefer. 2 pi r 88'miş. 2 pi'yi 22 bölü 7 aldım. Çarpı r eşittir 88. Bir denklemin sağında solunda sayılar sadeleşiyorsa sadeleştirin. 22 ile 8'i sadeleştirdim. 4. Şurası 2R çapraz çarpım 28. 2R ne demek? Çap demek. Çapı 28'miş. Yarı çapı 14'tür. Dolayısıyla aralarındaki fark 14 olarak karşımıza gelir evlatlar.
10. soru ne demiş? Yanda verilen A, B ve C merkezli çemberler birbirlerine değmektedir. A, B, C üçgeninin çevresi, ABC üçgeninin çevresi 24 cm olduğuna göre en küçük çemberin uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar A merkez burası 6 ise şu çembere değdiği noktada da 6'dır. Burası 4 ise B'nin C'ye değdiği nokta da 4'tür. Şu arkadaş R olur, R olur. Bilmiyorum ya bu C'nin yarıçapını. Ama bunun çevresinin 24 olduğunu biliyorum. 6, 12, 8 daha 20 yapar. O zaman R 2 olarak karşıma gelecektir arkadaşlar. Çevresi sorulmuş 2 pi R'den 12 santimetredir. O küçük çemberin çevresi diyebilirsiniz evlatlar. Şimdi çemberin çevresi 2 pi r ile bulunur. Bir de arkadaşlar çember parçasının uzunluğu. Bir çember var. Tamam mı? Evet, bunun çevresi 2 pi r ile bulunur. Bunda derdim yok benim. Ama sizden tutup birisi şunu isteyebilir. Şu parçanın uzunluğu nedir diye sorabilir. Evlatlar, çember parçasının uzunluğunu bulmanızın tek bir şartı o çember parçasını gören yayın ölçüsünü, bakın tekrar söylüyorum, çember parçasının uzunluğunu bulmak istiyorsanız o çember yayının ölçüsünü, açı ölçüsünü bulacaksınız. Açı ölçüsünü bulabilmeniz için merkez açının ölçüsünü bulmak zorundasınız. Tekrarlıyorum, sizden bir çember parçasının uzunluğu isteniyorsa o çember parçasının yayının ölçüsünü bulmak zorundasınız. O da merkez açıdır. Peki nasıl bulunur? Şimdi evlatlar, oran orantı burada da karşıma çıkar. Sorarım kendime. 360 derece tamamı 2 pi r ile bulunuyorsa alfa derece kaçtır diye, şurası AB yayının uzunluğu olsun. AB olsun şurası. AB yayının uzunluğu. İşte bu doğru orantıdan yola çıkarak arkadaşlar ben bunu yapabilirim. Çapraz çarpım 360 çarpı soru işareti eşittir 2 pi r çarpı o merkez açı.
360'ı bölü diye buraya alırsam 2 pi r alfa bölü 360. İşte oran orantıyla bir çember parçasının uzunluğunu çok rahat bir şekilde bulabilirim arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Oran orantı. Bir çember parçasının uzunluğu neymiş? 2 pi r merkez açı bölü 360. Böyle hocam böyle de mi yapayım? Bunu mu bileyim? Vallahi ikisini de yapın. İkisi de aynı sonuca çıkacak. Siz bilirsiniz. Bunu bu boşluğa yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Çember parçasının uzunluğu bulunurken merkez açı ve oran orantıyı bilerek çember parçasının uzunluğunu bulma hakkına sahipsiniz. Tekrar söylüyorum. Matematik hayatınızda defalarca, mesela bir dahaki yıl koni diye bir konu var. Koni. Geometrik cisimlerde koni diye bir konu var. Bu sene gerçi sormadılar LGS'de ama bir dahaki yıl belki sorarlar. Koninin açıyla bir muhabbeti var arkadaşlar. Onu bilmek zorundasınız. Koninin açılarla alakalı bunu bileceksiniz. Bu zaten 23. sayfada yazıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi diyor ki bana oran orantıyla bakın bulabiliyorum. Aşağıda sayfa 23'teyim. A, birlikte çözelim. A. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerdeki çember yaylarının uzunluklarını bulun. Yani AB yayının uzunluğu. Ben sorarım. 360 derecelik yay 2 pi r ile bulunuyorsa 2 pi r tamamı düşünün bunun. 18 pi'ymiş. Pi'yi almanın bir önemi yok demek ki. 40 derecelik yay ne kadardır? AB yayının uzunluğu 2 pi olarak karşımıza geliyormuş. Oran orantıdan yapabilirsiniz. Veya şurası CD yayının uzunluğu nedir demiş. 240 derece. 360 derece 2 pi r. Yani 2 pi 6'dan 12 pi tamamı. 360'a 12 pi düşüyorsa 240 derecelik açıya ne kadardır bu CD yayının uzunluğu diye de sorabilirsiniz. Az önce yazdığınız oran orantıyla da arkadaşlar bu işi halledebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Yanda verilen O merkezli çember parçasının uzunluğu nedir? Çember parçasının uzunluğu nedir diye bir soru sormuş. Bakın tekrar söylüyorum. Çember parçasının uzunluğu. Çember yayının uzunluğu demiyor arkadaşlar.
Evet, siz bu AB yayının uzunluğunu elbette ki bulacaksınız. Nasıl bulacağım? 360 dereceye 48 santimetre düşüyor. Niye? 2 pi r 48. 360'a 48 düşüyorsa 135 dereceye ne düşer? 45 ile sadeleşir bu 360 ile 135. 45'e böldüm arkadaşlar 3. 135'i 360'ı 45'e böldüm 8. Sadeleştirdiniz. AB yayının uzunluğunu 18 buldunuz. Fakat benden çember yayının uzunluğu değil, çemberin parçasının uzunluğu isteniyor. Dolayısıyla şeklin çevresi de demektir bu. Şuradaki 8'leri de buna katmak zorundasınız. 18 AB 8 8 16'dan bu şeklin çevresi 34 santimetredir. Bakın bu soruyu unutmayın. Çok hata yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz ola. 24'te diğer soruya bakalım. Şurada Arşimet'le ilgili bilgiyi okursunuz. Süs eşyası değil o. Yarıçapı 16 santimetre olan çemberde AB yayının uzunluğu 20'ymiş. Açı kaç derecedir? Bakın ben o zaman yazdığım formül gibi şeyi bilirim. Uzunluk eşittir 2 pi r, şurası alfa olsun. Alfa bölü 360 ile ben direkt buradan bulurum. Sadeleştirmeler basit arkadaşlar burada. Haberiniz olsun. Bakın neyle neyi sadeleştiriyorum? 6, şurası 6'ya böldüm. Burası 60. Bakın dikkat edin. İşte bunu 4'e böldüm 15. 15 mi? <laughs> 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 15 gibi çapraz çarpım. Şurası ne yapar? 300 bölü 4'ten 75 derecelik bir açı yapacaktır evlatlar.